Merhaba, bugün sizin için yine çok konuşulan, e, merak edilen bir konuyu masaya yatırıyoruz. Obstrüktif uyku apnesi, yani şu uykudaki nefes durmaları meselesi ve son dönemin popüler kilo verme ilaçları arasındaki ilişki. Hani etrafta sıkça duyuyoruz ya, aslında diyabet için çıkan ama zayıflamada da kullanılan o iğneler. İşte onlar acaba sadece kiloları değil, horlamayı ve o tehlikeli nefes kesilmelerini de e, tarihe karıştırabilir mi? Gelin bu konunun derinliklerine şöyle bir birlikte inelim bakalım. Elimizdeki kaynak öyle tek bir araştırmanın sonucu değil, daha kapsamlı bir şey. Birden fazla klinik çalışmanın verilerini bir araya getiren, yani işin özünü çıkarmaya çalışan e, bilimsel bir derleme ve meta-analiz dediğimiz türden. Güvenilirliği yüksek yani çünkü birçok çalışmanın ortak sesine kulak veriyor. Peki amacımız ne? G L P bir R A denilen bu ilaçların uyku apnesi tedavisinde gerçekten bir faydası var mı? Varsa ne kadar etkili? Ve tabii ki en önemlisi, bu işin riskleri, yan etkileri neler? Özellikle de şu anki standart tedavi olan C PAP cihazıyla kıyaslandığında ne durumdalar? Onu sizin için bir netleştirelim istiyoruz.
Aynen öyle. Buradaki kilit soru aslında şu. Bu ilaçlar e, sadece kilo vererek mi apneyi düzeltiyor yoksa doğrudan apnenin kendisine de etki eden hani başka mekanizmaları mı var? Yani bu iyileşme sadece tartıdaki eksilmenin bir bonus mu yoksa daha fazlası mı söz konusu? İşte bu derleme mevcut bilimsel kanıtların bize bu konuda neler fısıldadığını özetliyor. Bakalım o fısıltılar ne kadar güçlüymüş.
Başlamadan önce O S A nedir? Yani obstrüktif uyku apnesi. Kısaca bir hatırlayalım mı? Belki bilmeyenler vardır. Dünya çapında neredeyse bir milyar insanı etkileyen yaygın bir sorun bu. Ciddi bir rakam. Uyku sırasında solunumun tekrar tekrar durması ya da çok sığlaşması durumu. Yani sadece basit bir horlama değil kesinlikle. Gece kalitesiz uyku uyuyorsunuz, gündüzleri resmen zombi gibi dolaşmanıza neden olabiliyor. Yorgunluk, dikkat dağınıklığı, hatta kaza riskini bile artırıyor. Daha da kötüsü var mı? Var. Uzun vadede yüksek tansiyon, kalp hastalıkları, inme gibi ciddi sağlık sorunlarına davetiye çıkarıyor. Kısacası e, ciddiye alınması gereken bir durum bu.
Ve bu ciddi durumun şu anki en etkili, yani tıp dilinde altın standart dediğimiz tedavisi C PAP cihazı. O meşhur gece yüze takılan maskelerden bahsediyoruz. Ne yapıyor? Hava yolunu sürekli açık tutarak o nefes durmalarını engelliyor.
Gerçekten çok etkili olduğu kanıtlanmış bir yöntem. Bunda şüphe yok. Ancak e, madalyonun bir de diğer yüzü var tabii. Herkes bu maskeyle rahat edemiyor. Kimisi için klostrofobik bir his yaratıyor, kimisi için rahatsız edici, kimisi içinse kullanımı, temizliği falan zahmetli geliyor. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki hastaların az değil, üçte birinden fazlası çeşitli sebeplerle C PAP tedavisini düzenli kullanamıyor ya da tamamen bırakıyor. E bu da bizi haliyle yeni arayışlara itiyor tabii ki.
İşte tam bu arayış noktasında sahneye G L P bir reseptör agonistleri, yani şu G L P bir R A'ler çıkıyor. Bunlar aslında tip iki diyabet için geliştirilmişti başta. Kan şekerini düzenliyorlardı. Gayet başarılıydılar o konuda. Ama sonra bir baktılar ki, aa, bu ilaçlar beyne tokum sinyali gönderiyor, iştahı kesiyor. E haliyle insanlar kilo vermeye başlıyor. Ciddi kilo kaybı, kayıpları hem de. E tabii bu etki fark edilince obezite tedavisinde de yerlerini aldılar ve bir anda çok popüler oldular biliyorsunuz. İyi de uyku apnesiyle ne alakası var şimdi bunun? Nereden çıktı bu bağlantı?
Bağlantı aslında oldukça net, yani mantıklı bir temeli var. Fazla kilo, özellikle de boyun bölgesindeki yağlanma, uyku apnesinin en büyük, en bilinen tetikleyicilerinden biri. O bölgedeki fazla doku, siz uyurken kaslar gevşeyince hava yolunuzu daraltıp tıkayabiliyor. Basitçe mekanizma bu. Bu yüzden kilo vermek zaten O S A tedavisinin temel taşlarından biri olarak öneriliyor her zaman. E, G L P bir R A'larda hatırı sayılır ölçüde kilo kaybı sağladığı için acaba bu yolla apne sorununu da çözebilirler mi sorusu gündeme geldi doğal olarak. İşte bu meta-analiz dediğimiz çalışma da tam da bu sorunun cevabını arayan hem de en güvenilir bilimsel yöntem olan randomize kontrollü çalışmaları, yani kısaca R K Ç'leri mercek altına almış. Ne demek bu? Hastaların rastgele farklı tedavi gruplarına atandığı, böylece yanlılığın azaldığı çalışmalar bunlar. Beş farklı çalışmadan toplamda binden fazla uyku apnesi hastasının verileri toplanıp analiz edilmiş. Az değil. Liraglutid ve tirzepatid gibi isimlerini belki sizin de duyduğunuz ilaçlar da bu incelenenler arasında.
Harika. Geldik en can alıcı noktaya o zaman. Sonuçlar ne alemde? Yani beklentileri karşılamış mı bu ilaçlar? Gerçekten işe yarıyorlar mı apne konusunda? Ne bulmuşlar?
Sonuçlar kesinlikle umut vaat ediyor. Evet, onu söyleyebiliriz. Meta-analiz şunu ortaya koymuş: G L P bir R A kullanan hastaların hiçbir etken madde içermeyen plasebo, yani boş ilaç grubuna kıyasla apne şiddetini ölçen apne hipopne indeksinde, yani A H I'de istatistiksel olarak anlamlı bir düşüş yaşadığını göstermiş. A H I dediğimiz şey basitçe şöyle düşünebilirsiniz. Uykuda saatte ortalama kaç kere nefesinizin durduğunun ya da tehlikeli biçimde yavaşladığının bir skoru.
Bu ilaçları kullananlarda A H I skorunda saatte ortalama on dört nokta beş olaylık bir azalma görülmüş plaseboya göre. Bu literatürde orta derecede bir etki olarak tanımlanıyor ama plaseboya kıyasla net bir iyileşme anlamına geliyor tabii. Yani özetle evet, ilaçlar apne sıklığını azaltmada boş ilaçtan belirgin şekilde daha iyi performans göstermiş.
Peki şey, ilaçtan ilaca fark var mı? Mesela o bahsettiğiniz tirzepatid mi daha çok işe yaramış yoksa liraglutid mi ya da hepsi aşağı yukarı aynı mı çıkmış?
Orada da ilginç bir farklılaşma var evet. Analize dahil edilen çalışmalara baktığımızda. Tirzepatid kullanılan iki çalışmada A H düşüşü çok daha çarpıcı olmuş gerçekten. Saatte ortalama tam yirmi yedi olaylık bir azalma söz konusu. Bakın bu ciddi bir iyileşme demek. Yani neredeyse apnenin şiddetini yarı yarıya azaltabilecek bir potansiyel gösteriyor gibi, çok etkileyici. Liraglutid kullanılan çalışmalarda ise düşüş daha mütevazı kalmış. Saatte ortalama sekiz olay civarında bir azalma var. Ama bu da yine istatistiksel olarak anlamalı ve klinik açıdan da değerli bir düşüş tabii ki. Yani özetle ikisi de etkili görünüyor ama tirzepatid bu ilk verilere göre sanki biraz daha güçlü bir etki göstermiş gibi.
İşte şimdi işler daha da heyecanlı bir hal alıyor bence. Peki, peki bu ilaçları o altın standart dediğimiz C PAP cihazıyla kıyasladıklarında durum ne? Yoksa yakında o rahatsız maskeler yerine bu iğnelerle mi devam edeceğiz? Ne dersiniz?
Bu analizin belki de en çok dikkat çeken ve üzerinde en dikkatli durulması gereken bulgusu. Çok önemli bir nokta burası. G L P bir R A'leri doğrudan C PAP ile karşılaştıran üç çalışmanın verileri birleştirilmiş bu analizde. Ve sonuç şu, iki tedavi yöntemi arasında A H'yi düşürme etkisi açısından istatistiksel olarak anlamlı bir fark saptanmamış.
Vay! Yani aynı etki mi demek bu?
İşte ilk duyuşta bu, aa demek ki ilaçlar da C PAP kadar etkiliymiş gibi bir yoruma kapı aralayabilir. Çok cazip geliyor kulağa, farkındayım. Ancak burada hemen frene basmak gerekiyor. Çok dikkatli olmalıyız. Birincisi, bu karşılaştırmayı yapan çalışma sayısı henüz az. Sadece üç çalışma var elimizde. Daha fazla veriye ihtiyaç var. İkincisi ve daha önemlisi, bu çalışmalar ilaçların C PAP'tan aşağı kalır yanı olmadığını ispatlamak için özel olarak tasarlanmış. Hani şu non-inferiority yani denklik çalışmaları dediğimiz türden değil. Böyle bir amaçla kurulmamışlar. Dolayısıyla bu bulguya dayanarak tamam G L P bir R A'lar artık C PAP'ın yerini alabilir demek için bilimsel olarak henüz çok erken. Bunu vurgulamak lazım.
Ama şunu net olarak gösteriyor mu? Evet, bu ilaçların O S A tedavisinde ciddi bir potansiyeli var ve C PAP'leri yarışabilecek bir etki gücüne sahip olabileceklerine dair güçlü ilk sinyaller veriyorlar. Bu da az şey değil.
Anladım. Yani heyecanlanmak için neden var ama hemen şampanya patlatmak için biraz erken diyorsunuz. Bilimsel kanıtların daha da olgunlaşması gerekiyor. Peki madalyonun diğer yüzüne bakalım şimdi. Güvenlik meselesi. Bu ilaçların yan etkileri ne durumda? Malum özellikle mide bulantısı, kusma gibi şikayetler sıkça dile getiriliyor bu ilaçlarla ilgili.
Güvenlik meselesi tabii ki kritik, olmazsa olmaz. İyi haber şu ki meta-analiz ciddi yan etkiler açısından, yani hayatı tehdit eden veya hastaneye yatış gerektiren türden sorunlar açısından baktığımızda G L P bir R A kullananlarla kontrol grupları, yani plasebo veya C PAP alanlar arasında anlamlı bir fark bulamamış. İncelenen çalışmalarda bu ilaçlara bağlı ciddi risklerde belirgin bir artış gözlenmemiş. Bu genel güvenlik profili açısından oldukça rahatlatıcı bir bulgu diyebiliriz.
Peki ya e, ciddi olmayan ama yine de insanın canını sıkabilecek yan etkiler? Onlar ne sıklıkta görülüyor? Bahsettiğiniz o mide sorunları mesela. Onlar var mı?
Evet, o tür yan etkiler maalesef mevcut ve hiç de azımsanmayacak sıklıkta raporlanmış. Onu da söylemek lazım. Tahmin edildiği gibi aslan payı mide-bağırsak sistemine ait şikayetlerin, gastrointestinal diyoruz biz bunlara. Meta-analize göre G L P bir R A grubunda en sık bildirilenler şunlar: bulantı ki bu yüzde on ila yüzde yirmi arasında görülebiliyor, yani her beş on kişiden birinde, ishal, kabızlık, kusma ve hazımsızlık, baş ağrısı veya hafif üst solunum yolu enfeksiyonu benzeri belirtiler de bildirilmiş ara sıra. Genellikle bu yan etkiler tedavinin başında ya da doz artırıldığında daha çok ortaya çıkıyor ve zamanla vücut alıştıkça azalabiliyor. İyi tarafı bu. Ancak bazı hastalar için bu yan etkiler o kadar rahatsız edici olabiliyor ki tedaviyi yarıda bırakmak zorunda kalıyorlar. Bu da bir gerçek. Örneğin bir çalışmada liraglutid alanların yaklaşık yüzde onu yan etkiler yüzünden tedaviyi bırakmış. Bu da dikkate alınması gereken bir oran. Ayrıca unutmamak gereken bazı özel durumlar da var. Mesela midesi normalden yavaş çalışanlar, yani gastroparezi durumu olanlar veya şiddetli reflüsü olanlarda bu ilaçlar ya çok dikkatli kullanılmalı ya da belki hiç kullanılmamalı. Doktor karar verecek tabii buna. Bir de çok nadir görülen bir tiroid kanseri türü var. Medüller tiroid kanseri diyoruz. Kendisinde veya ailesinde bu kanser öyküsü olanlarda bazı G L P bir R türlerinin, kaynakta exenatide ve lixisenatide hariç denmişti, kullanımı önerilmiyor. Bunlar hep doktorların hastayı değerlendirirken mutlaka dikkate alması gereken önemli güvenlik notları.
Tüm bu parçaları birleştirelim o zaman.
Etkili görünüyorlar, evet, ama C PAP kadar mı o henüz tam belli değil. Ciddi riski az gibi duruyor ama mideyi biraz yorabiliyor. Şimdi uyku apnesi olan, belki kilosu da fazla olan ve C PAP maskesiyle yıldızı bir türlü barışmayan biri için bu ilaçlar ne ifade ediyor? Masada yeni bir seçenek var diyebilir miyiz artık?
Kesinlikle. Masada yeni bir potansiyel seçenek var diyebiliriz. Sanırım bu meta-analizin bize gösterdiği en önemli şey bu aslında. G L P bir R A'ler, özellikle C PAP'ı tolere edemeyen, kullanmak istemeyen ya da çeşitli nedenlerle kullanamayan, aynı zamanda da kilo fazlalığı veya obezitesi olan uyku apnesi hastaları için umut vadeden yeni bir tedavi alternatifi olabilir, potansiyel olarak. Dahası bu ilaçların şöyle bir güzelliği de var. Sadece apneyi değil, aynı zamanda kilo vermeyi sağlıyorlar. Bu zaten büyük bir artı. Potansiyel olarak kalp damar sağlığına olumlu etkileri olabiliyor. Diyabeti olanlarda kan şekerini düzenliyor. Yani bir taşla birkaç kuş vurma potansiyeli taşıyorlar adeta. Ama yine o önemli notu düşelim. Mevcut kanıtlarla bu ilaçları herkese ilk seçenek olarak C PAP yerine bunu verelim denecek bir noktada görmüyoruz şu an için. Daha çok belirli hasta grupları için değerli bir alternatif ya da belki C PAP tedavisine ek bir destek olarak düşünülmeliler şimdilik. O noktadayız.
O noktadayız. Uyku apnesinin şiddetini azaltmada plaseboya göre net bir şekilde işe yarıyor. Bu cepte. Hatta ilk veriler etkinliklerinin C PAP cihazına kafa tutabileceğini bile düşündürüyor ki bu heyecan verici. Ama bu konuda kesin konuşmak için daha fazla, daha sağlam çalışmalara ihtiyacımız var. Büyük riskler açısından şimdilik temiz görünüyorlar, bu da güzel. Fakat mide bulantısı, ishal gibi tatsız misafirleri sıkça getirebiliyorlar ve bu da bazıları için tedaviyi zorlaştırabiliyor.
Çok doğru bir özet oldu, aynen öyle. Bundan sonrası için bilim dünyasının ödevi belli aslında. Daha fazla sayıda hastayla, daha uzun süreler boyunca yapılmış, e, farklı hasta tiplerindeki etkinliği detaylı inceleyen araştırmalar gerekiyor. Mesela apnesi daha hafif olanlarda ne oluyor ya da çok şiddetli olanlarda, ek başka hastalıkları olanlarda durum nasıl? Bunlara bakılmalı. Ayrıca çalışmaların kalitesini arttırmak için körleme dediğimiz yöntemin daha iyi uygulandığı çalışmalara ihtiyaç var. Yani ne hastanın ne de doktorun hangi tedaviyi aldığını bilmemesi durumu. Bu sonuçların güvenilirliğini arttırıyor. Tabii bir de uzun vadeli güvenlik verileri çok önemli. Yıllar sonra ne oluyor? Yaşam kalitesine etkileri nasıl? Ve işin ekonomik boyutu, yani maliyet etkinlik analizleri de cabası. Bu ilaçlar ucuz değil malum.
Bu ilaçların uyku apnesi tedavisindeki gerçek yerini ancak tüm bu puzma, puzmalacının parçaları tamamlandığında net olarak görebileceğiz sanırım.
Peki son olarak biraz geleceğe bakalım ve düşünelim birlikte. Acaba yıllar sonra uyku apnesi tedavisinde kişiye özel yaklaşımlar daha da ön plana çıktığında bu ilaçlar standart tedavi rehberlerine girer mi sizce, ne dersiniz? Belki de C PAP kullanamayan kilolu hastalar için ilk basamak tedavi olurlar mı? Kim bilir? Ya da C PAP ile birlikte kullanılarak böyle bir süper tedavi gibi bir etki mi yaratılır? Bunlar hep üzerine kafa yormaya değer sorular gibi geliyor bana.
Evet, bu detaylı incelemenin kafanızdaki bazı soru işaretlerini gidermiş olmasını umuyoruz. Amacımız bu tür karmaşık bilimsel konuları sizin için olabildiğince açık, anlaşılır ve belki biraz da keyifli bir sohbete dönüştürmekti. Eğer sağlık, psikoloji, tıp gibi konularda böyle hem bilimsel temellere dayanan hem de herkesin rahatlıkla anlayabileceği, hatta zaman zaman yüzünüzü gülümsetecek içerikler hoşunuza gidiyorsa size küçük bir tavsiyem olacak. Doktor
Taner Demir'in Lidio Psiko isimli YouTube kanalına mutlaka bir göz atın derim. Orada da benzer konuları tam da bu bahsettiğimiz gibi sade, anlaşılır ve gerçekten bilgilendirici bir üslupla ele alan harika videolar bulacaksınız. Şiddetle tavsiye ederim. Bir sonraki derinlemesine analizimizde tekrar buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.